Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Tunç Safa Altunsaray. Biliyorsunuz her hafta sizlerle sizlerin istediği hisse senetlerinin temel ve teknik analizlerin analizini, paylaşımlarını gerçekleştiriyorum. Ve geçen haftada en çok sorulan hisse senetlerini incelediğim zaman da burada bir Koç Holding sorusunun çok fazla geldiğini gördüm. Ve bundan ötürü de bu haftaki konumuz Koç Holding. Videomuza başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda gelecek haftada hangi hisse senetlerinin yorumlanmasını istiyorsanız da onları bana yorumlarda belirtin. Ben de oradan en çok sorulanları yorumlamak isterim. Aynı zamanda YouTube kanalımızda biliyorsunuz katıl butonunu aktif ettim. Ve burada da sizlere özel canlı yayınlar, eğitim içerikleri, paylaşımlar ve aynı zamanda soru cevap şeklinde gidecek hisse analizleri, çalışmaları yapmayı planlıyorum. Oradan da katıl butonuna tıklayarak kanalımıza katılırsanız, üye olursanız ben de beni çok mutlu edersiniz. Şimdi Koç Holding tarafı dedik. Şimdi Koç Holding tarafına baktığımızda kısmi de olsa bir toparlanmanın söz konusu olduğunu fiyatlar anlamında görebiliyoruz. Özellikle birazdan teknik analizini inceleyeceğiz ama teknik olarak da artık çok kritik seviyelere geldi. O yüzden Aralık ayında sanki birazcık da holding taraflarında hareketlenmeler bizim karşımıza gelebilir gibi duruyor. Fakat şimdi bunları yorumlamadan önce ilk etapta Koç Holding'in son açıkladığı bilançosuna bakalım. Sonrası yatırımcı sunumunu inceleyelim ve devamında teknik analizini gerçekleştirelim istiyorum. Şimdi Koç Holding tarafının bilançosunu incelediğimiz zaman da ilk etapta beklentilerin birazcık altında bir e, kar rakamları karşımıza geldi ama bu beklentiler birazcık da bence yükselmiş. Çünkü geçen e, dönemki bilançosu, yani ikinci çeyrek bilançosu açıkladığı zaman da gerçekten olumlu beklenti üzeri bir bilanço açıklamıştı Koç Holding tarafı. Ve bundan dolayı üçüncü çeyrek için beklentiler kısmi olarak yükselmesi karşımıza çıkmıştı. Bundan ötürü birazcık daha beklentiler bence çok yüksek olduğundan dolayı burada açıkladığı kar rakamı evet beklenti altı kaldı ama hani buradaki beklenti altı kaldığı rakam çok da kritik değil gibi gözüküyor. Hafif hafif de olsa bilançosu anlamda bir toparlanmanın söz konusu olduğunu ve bu toparlanmanın ilerleyen dönemlerde yansıması demek Koç Holding'in fiyat performans hareketini de etkileyecektir diye konuşabiliriz. Şimdi burada özellikle net borç FAVÖK oranına baktığımızda dört sıfır beş gibi rakamlarda üçün birazcık yukarısında ama dört sıfır beş yönetilebilir bir rakam gibi zaten gözüküyor. Piyasa defter değeri tarafı birin altındaki birçok bist otuz, bist yüz şirketlerinde, büyük şirketlerde piyasa defter değeri uzun zamandır birin altında olarak fiyatlamalar karşımıza çıkıyor ki bu birazcık daha Borsa İstanbul tarafının hareketli olmamasından dolayı veyahut Borsa İstanbul tarafında yeni yatırımcının gelmemesinden dolayı olarak da yorumlayabiliriz. Bunun yanında bilançosu olarak nakit akışlarını incelediğimiz zaman da burada serbest nakit akışlarına kısmi bir, yani ciddi bir azalış söz konusu olmuş ki bu ağırlıklı olarak yatırım faaliyetleri ve işletme faaliyetlerinden geldiğini görebiliyoruz. Özellikle buradaki işletme faaliyetleri kısmının eksi yazması serbest nakit akışında eksi olmasına sebebiyet vermiş. Borçluluk kısmi olarak artmış yüzde on sekiz nokta altmış bir artarken öz kaynaklar tarafında da bir azalış söz konusu. Fakat burada özellikle bilançoda benim çok ilgimi çeken noktalardan bir tanesi şu olacaktır. Geçmiş dönemlerde Koç Holding tarafında özellikle enflasyon muhasebesinin çok ciddi baskısını gördük. Ha, gene görüyor muyuz? Gene görüyoruz. Ayrı bir nokta ama burada özellikle net parasal pozisyon kazanç e, kayıp kısmında Eksiden artıya geçmesi bu önemli olan noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Tabii ki şirketin buradaki özellikle e, döviz pozisyonunda güçlü olması önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanına baktığımız zaman da özellikle net finansman giderleri tarafında bir azalış söz konusu var. Bu da olumlu olan noktalardan bir tanesi. Bu bize şunu söyler. Yavaş yavaş buradaki finansman maliyetlerinin azalmaya başladığını söyleyen noktalardan bir tanesi. Ama satışlar kısmına baktığımızda yıllık bazda bir azalış söz konusuyken çeyreksel bazda bir artış söz konusu. Ama bu yıllık bazda azalış söz konusu, satışların maliyetlerine bir azalış söz konusu olunca bu brüt karla da kısmi olarak olumlu yansıdığını söyleyebiliriz. Ama tüm dönemleri incelediğimiz zaman da burada özellikle brüt karlılıkta artış söz konusu. Bunu gene satışların maliyetlerindeki azalış önemli ölçüde etkilemiş. Çeyreksel anlamda toparlanmaların olduğunu kısmi olarak görüyoruz ama burada birazcık daha net kar zarar kısmındaki e, azalış kısmı çeyreksel bazda hani hisse tarafının yukarı yönlü performansını e, bu aralar yapamamasına sebebiyet verdi diyebiliriz. Ama buradaki önemli olan nokta şu: net kar zarar kısmının burada eksiden artıya geçmesi çok ama çok önemli ve kritik noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Bunun yanına baktığımızda net finansman giderlerinin hem çeyreksel anlamda hem yıllık anlamda azalışı önemli ama tüm dönemleri incelediğimiz zaman ufak da olsa bir artış söz konusu. FAVÖK tarafına baktığımızda yıllık bir FAVÖK artışı söz konusu ki bu olumlu olan noktalardan bir tanesi. Bakın E F K tarafında da yıllık bazda ciddi bir artış söz konusu ve çeyreksel anlamda toparlanmanın söz konusu olduğunu söylemek mümkün. Bunlar e, bilançoda olumlu noktalar olarak gözümüze çarpıyor. Tabii ki tüm dönemleri incelediğimiz zaman da gene buralardaki artışlar e, Koç Holding tarafının geçmiş dönemlerde, yani enflasyon muhasebesi uygulanmaya başladığından beri açıkladığı olumsuz bilançoların artık yavaş yavaş geride kaldığını gösteren fiyat hareketleri, bunları bize gösteren rakamlar olarak karşımıza çıkıyor ki ben bunu olumlu bulan noktalardan biriyim. Şimdi kar marjları tarafını incelediğimiz zaman da kar marjı gene tüm dönemler tarafında bir artış söz konusu ki bu olumlu olan noktadan bir tanesi, çünkü biz Koç Holding tarafında geri çekilmeleri gördüğümüz zaman da buradaki kar marjlarında da ciddi düşüşler söz konusuydu. Bu da aslında satışlara sebebiyet vermişti. Tüm dönemleri gene incelediğimiz zaman net kar marjının özellikle eksiden pozitife geçmesi bence önemli. Brüt karlılığın E F K marjı ve net kar marjının artıyor olması kritik olabilir. Bunun yanına baktığımızda çeyreksel anlamda incelediğimizde ise burada kısmi baskıların söz konusu, yani bu çeyreği aslında geçen çeyreğe göre yatay bir şekilde geçirdiğini söyleyebiliriz Koç Holding tarafının. Ama dediğim gibi burada özellikle bilanço tarafı piyasa beklentisi, beklentisi altında karşımıza geldi ama bu beklentinin zaten yükselmesinin sebebi ikinci çeyrek bilançosunun gerçekten olumlu bir bilanço olarak karşımıza çıkmasıydı. Bu da analistlerin, piyasa profesyonellerin beklentinin daha da yükselmesine sebebiyet verdi ama kritik nokta şu bilanço anlamında bakın. Birincisi şu net kar zarar kısmının eksiden pozitife geçmesi çok önemli. Parasal pozisyon kazanç kısmından artık kazanç yazıyor olması kritik. Ve burada satışlar düşse bile brüt kar kısmını arttırması bilançoyu olumlu gösteren noktalardan bir tanesi. Şimdi segment segment bakacağımız zaman da burada biliyorsunuz Koç Holding Her bilanço döneminden sonrasında bir yatırımcı sunumu e, açıklar, yayınlar ve bunu da çok yakından dikkatli bir şekilde bence incelememiz lazım. Ben şimdi burada incelediğim kısımları size özet bir şekilde geçmek istiyorum. Şimdi burada özellikle dikkat edeceğimiz nokta şirketin güçlü bir nakit pozisyonu var. Bu önemli nokta bir tanesi ve net para pozisyonuna baktığımızda yani yabancı tarafında güçlü bir pozisyonu var. Yani bu bize şunu gösteriyor. İlerleyen dönemlerde bir sıkıntı olması olursa eğer Koç Holding bunlara ciddi bir şekilde hazırlıklı ve bunlar bilançoyu güçlü tutan unsurlardan bir tanesi. Segment kısmına baktığımızda burada enerji tarafının özellikle Tüpraş'ta biliyorsunuz ciddi bir yukarı yönlü hareketlenme oldu ve ürün marjları çok ciddi bir şekilde düzeldiğini gördük. Bakın şurada net bir şekilde görebiliyorsunuz. E, tabii ki beyaz ürün verimliliğinin de artması da e, beraber bu bilançoya olumlu katkı sundu. Bakın burada konsolide net kar katkısı kısmında ciddi bir katkının olduğunu görebiliyoruz. Enerji tarafından zaten bu geliyor. Olumlu nokta neler? Beyaz ürün verimi iyileşme, yüksek kapasite kullanım oranı, elverişli ürün marjları, güçlü yurt içi talebin oluşması bunlar olumlu etkilemiş. Ama maliyetler ve daralan fiyat farkları tabii ki kısmi bir baskıya söz konusu olmuş. Otomotiv tarafına baktığımızda evet otomotiv tarafı da konsolide net kâra katkısını sunmuş ama burada şimdi otomotiv tarafında şöyle bir durum söz konusu. Gerçekten rekabet çok yoğun. Rekabet çok yoğun olduğundan dolayı burada şirketler kar marjlarını istediği gibi arttıramıyor. İşte bunu Tofaş'ta gördük, Froto'da gördük. Türk Traktör'ün zaten ayrı bir hikayesi var. İşte Otokar tarafında farklı hikayeler var ama burada kar marjları istenilen gibi artmadığından dolayı bu da bilançosal tarafı istediğimiz katkı yapılamayabiliyor veyahut bunu göremeyebiliyoruz. Aslında baktığımızda bunun birazcık baskısını görüyoruz. Yani evet ee, holding bilançosunu olumlu etkilemiş ama hani beklenen gibi olumlu etkilememiş diyebiliriz. Zaten ondan dolayı birazcık da e, beklenti altı bir bilanço karşımıza geldi. Bakın güçlü tarafa baktığımızda işte burada güçlü iç pazar talebi, vergi artışı öne çekilen talep ki biliyorsunuz artık sene sonu gelmeye başlıyor. Sene sonu tarafında bu tarz otomotiv firmaları kampanyalar yaparlar, satışlar yaparlar. O yüzden de sene sonu olumlu yansımasını da bekleyebiliriz. Yani dediğim gibi fiyat rekabetinin olması, yoğun bir rekabetin söz konusu olması kar marjına daha çok fazla yansıyamıyor. Ama şunu unutmayın, burada özellikle faizlerin iniyor olması ve faizlerin inecek olması taşıt kredi faizlerini indirirse aşağı yönlü hareketlenmek istiyor. Bu işte Tofaş olsun, Froto olsun bunların satışlarında kredi satışları artar ve bu da şirkete olumlu bir e, fiyat avantajı ve olumlu bir bilançosu, olumlu bir katkı sağlar. Bunu unutmayalım. Şimdi diğer noktaya baktığımızda dayanıklı tüketim zaten biliyorsunuz e, beyaz eşya tarafında hala yurt içi ve yurt dışı tarafında baskının devam ettiğini, sektörün P M I'ler anlamında daralmaya devam ettiğini görüyoruz. Hani son gelen özellikle veride, veri kısmında birazcık daha toparlanma var gibi gözüküyor ama burada özellikle birazcık daha dayanıklı taraftaki ekonomi çarkları dönmeye başlamadığı sürece biz burada baskıyı görebiliriz. Yani nasıl dönebilir bunlar? Örnek veriyorum işte faizlerin inmesi veyahut işte alınan ürünlere taksit sayılarının artması veyahut ürünlerde bir fiyatsal olarak geri çekilme olursa o zaman dayanıklı tüketim tarafı hareketlenecektir. Ama Şöyle bir durum da söz konusu. Dışarısının tarafı da böyle, yani yurt dışı tarafı da böyle. Biz şimdi yurt dışı euro dolar güçlendi. Bunun işte Arçelik tarafını olumlu etkilemesini tabii ki e, bekleriz. Ama yurt dışı tarafta da, yani Avrupa tarafında da bu pazarda birazcık daha daralmalar devam ediyor. İşte yeni ev satışları olmuyor. Yeni ev satışları olmadan da beyaz eşya alımı karşımıza e, çıkmıyor. Bunlar da aslında baktığımızda şirketin bilançosuna baskı oluşmuş. Ama olumlu noktalar tarafında euro doları güçlenmesi olumlu etkileyecektir. Yani düşük maliyetlerin olması ham madde tarafındaki olumlu etkileyecektir ama pazarın hareketlenmesi lazım. Pazar hareketlenmediği sürece, buradaki beyaz eşya pazarı hareketlenmediği sürece bir baskı görmeye devam edeceğiz. Ben birazcık da bu beyaz eşya tarafının hikayesine daha var gibi gözüküyor diyelim. Şimdi finans tarafını incelediğimiz zaman da buradaki net kârı negatif katkısı bir söz edilmiş burada, net kâr negatif katkısı olmuş ama burada biliyorsunuz özellikle Yapı Kredi bilançosu beklenti üzeri olarak karşımıza e, geldi. Bu aslında baktığımızda olumlu noktadan bir tanesi ama enflasyon muhasebesi holdingler tarafında uygulanınca tabii ki burada birazcık daha baskı söz konusu olabiliyor. Ama bakın burada özellikle faiz indirim sürecinin devam etmesi, faiz indirimlerinin karşımıza gelmesi demek tabii ki bankacılık tarafında olumlu etkileyecektir. Bu da neye yarayacaktı aslında? Net faiz marjı yazmalarına, net marj yazmalarına sebebiyet verecektir ki bu hikaye tarafı ilerleyen dönemler birazcık daha var gibi gözüküyor. Ya T L kredi büyümesi tabii ki azalışlar veya yani azalışlar derken yatay hareketler devam ettiğinden dolayı kısmi baskının olması söz konusu ama buradaki net kar negatif kat kısmı tabii ki enflasyon muhasebesinde etkisi olmuş değil. Şimdi buradaki özellikle iş kollarına göre değişen performanstan detaylı bir şekilde e, bahsetmişler. Bunları detaylı bir şekilde sizlerin de Koç Holding yatırımcısıysanız incelemenizi e, rica edeceğim. Burada önemli olan diğer nokta şu olacaktır. İskonto kısmı önemli olacaktır. Tarihsel net aktif değere göre Koç Holding her bilanço dönemi sonrası burada iskonto oranını gösteriyor. Bakın e, buradaki ortalama kısmına baktığımızda yüzde on dörtlerde genelde ortalama iskonto değer görmüş ama şu an çok ciddi yüzde kırk iki bir rakamlara yaklaştığını görüyoruz ki burada Koç Holding tarafında yaklaşık olarak işte e, şirketin de açıkladığına e, göre burada yüzde yirmiden fazla bir iskonto oranında söz konusu. Yani bu birazcık daha şuna benziyor. E, ilerleyen dönemlerde eğer ki Borsa İstanbul tarafında biz hareketlenmeler görürsek işte faiz indirim hikayesi tekrardan fiyatlanmaya başlar, hisselerin geri kaldığı fark edilir ve yukarı hareketlenmeye başlarsa Koç Holding tarafı bu iskonto oranını da azaltacaktır. Bunu unutmayalım. O yüzden bence birazcık daha bu iskonto oranına yakından dikkat etmekte yarar var diye toparlayalım. Şimdi diğer noktaya baktığımızda Koç Holding tarafına burada detaylı bilgileri bulabilirsiniz. Sizlerden bunları da detaylı bir şekilde incelemenizi rica ediyorum ki halka açık şirketin iki bin yirmi beş yılı beklentileri bence önemli noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Burada önemli olan nokta Tüpraş'ın düzeliyor olması, düzelmeye devam etmesi, işte Yapı Kredi tarafının olumlu gitmesi, ya bununla beraber işte Tofaş, Froto gibi otomotiv sektörüne tekrar hareketlenme ihtimalinin e, olması ilerleyen dönemlerde bilançoya olumlu katkılar sunabilecektir Koç Holding tarafında diyelim. Şimdi Koç Holding'in sizlerle beraber bir teknik analizini inceleyelim istiyorum. Şimdi ona bir geçişimizi yapalım. Şimdi Koç Holding'in teknik analizi incelemeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda gelecek videolarda hangi hisse senetlerinden bahsetmemi istiyorsanız onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizler için hazırlayayım istiyorum. Şimdi evet, Koç Holding'de Koç Holding tarafına baktığımızda bakın burada daireler içerisinde göstermek istedim. Burada birazcık da Quasimodo formasyonuna benzeyen, yani Tobo'ya çalan bir yapı e, mevcut. Bu olumlu noktalardan bir tanesi. Hep bir iki yüz günlük hareketli ortalamadan tepkisini almış yukarı yönlü. Bu da önemli noktalardan bir tanesi ama şuradaki düşen, yani kısadaki düşen hareketi devam ediyor. Bundan ötürü bizim Koç Holding'de yukarı yönlü hareketlenmeleri e, görebilmemiz için ilk etapta yüz yetmiş iki ve onun da yukarısı yüz yetmiş beş seviyelerine dikkat etmemiz lazım. Özellikle yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş beş seviyeleri Koç Holding tarafında yukarı yönlü hacimli olarak kırılırsa bizim burada yukarıda yüz seksen beşe kadar bir marjımız söz konusu olabilir. yüz seksen beş yukarısı dikkat edeceğimiz rakam yüz doksan olarak gündeme gelecek ki bu yüz doksan hareketini yapması ve yukarı yönlü kırdığı anda iki yüz ve devamlı iki yüz on ikiye doğru bir hareket söz konusu olacaktır. Ama aşağıda kırılmaması gereken seviye yüz altmış yedi ilk etapta. Fakat bu yüz altmış yedi seviyesi aşağı yönlü kırılırsa yüz altmış bir en kritik desteğimiz olacak Koç Holding tarafında. Bu seviyenin aşağı kırılması hisse senedinde fiyat baskısı anlamını çıkarmamız lazım. Ama bakın grafiğe şöyle uzaktan baktığımız zaman da burada dipleri net bir şekilde görüyorsunuz. Buradaki sol tarafı görüyorsunuz, düşüş trendini görüyorsunuz. Burada bir mal toplama kısmını görüyorsunuz. Burada birazcık daha yukarı yönlü hareket olduktan sonra bir dinlenme hareketi söz konusu. Yani şu tarafa bakar, bu tarafa bakar ve bu tarafta birleştirirseniz burada bir yavaş yavaş bir toba oluşuyor. Bu toba oluşurken de aynı zamanda bakın çanak formasyonu var. Yani çanak formasyonunun bizim ortasında gördüğümüz özellikle dip formasyonları olsun, tobalar olsun, bu formasyonun bize güçlü olduğunu gösteren unsurlardan bir tanesi. Çanağın sol tarafı şu an için olmuş, orta tarafı da olmuş gibi gözüküyor. Birazcık daha sağ tarafa geçiş evresi var gibi Koç Holding tarafında. Bundan ötürü özellikle dediğim rakamların yukarı yönlü kırılması ve ilk etapta şuradaki kısadaki düşen trendin yukarı kırması Koç Holding tarafında bir olumlu etki yaratacaktır ki bu olumlu etki demek Borsa İstanbul tarafında olumlu etkileyebilir diye düşünen taraftayım. Özellikle holdingler tarafının bayağıdır da geri kaldığını ve artık bilançosu anlamda da yavaş yavaş toparlanacağını düşünecek e, olursak da burada tabii ki Koç Holding tarafında bir hareketlenmeler karşımıza gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi videomuzu bitirmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve aynı zamanda kanalımıza katıl butonunu aktif ettik. Bu kanalı katıl butonuna tıklayarak üye olan üyelerimize özel burada eğitim içerikleri olsun, paylaşımlar olsun, canlı yayınlar olsun, bir sürü yeni proje buralarda paylaşacağım, sizlerle beraber gerçekleştireceğim. Katıl butonuna basarsanız beni de çok mutlu edersiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.